Öyle bir taktik göstereceğim ki belki çoğunuzun bilmediği bir taktik. Gelin hızlı bir şekilde taktiğimize geçelim. Yani şu an yaptığım Toros taktiği değil, bunu herkes biliyordur umarım. Elbet yanınızda bir arkadaşınız olsun. Bu kolilerin önüne geçerek eğiliyorsunuz arkadaşlar. Birinci şahıs ve elinizde silah olsun ki daha rahat yapabilirsiniz. Arkadaşınız sizi arkadan iterek gördüğünüz kutunun içine sokacak arkadaşlar. Arkadaşınızın yapması gereken sadece yatıp sağ sol yapmasıdır. Bu yöntemin bir güzel yanı dışarıya mermi işliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kutunun içinde hiç gözükmüyorsunuz. Rakip bile göremez arkadaşlar sizi. Gelin taktiğin nasıl işlediğini görelim. Gördüğünüz gibi kapıya mermi işliyor. Benzin bidonunda da test ettim. Gel gelelim bunun en güzel yöntemine. Diyelim ki rakip sizi gördü ve size bomba attı. Bu bomba hiçbir şekilde canınızı almıyor. Gördüğünüz gibi buradan çıkmak için de yere yatıp sürünmeniz yeter. Bana destek veren yoğun kitleye çok teşekkür ediyorum. Devamı için takip ve like atmanız yeterli.